Selam arkadaşlar. Akinatör oyunu oynayacağız. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. Karakteri YouTuber mı? Hayır. Karakteri 30 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin öldü mü? Evet. Karakterin bir ülkeyi yönetti mi? Hayır. Karakteri 10 fazla filmde oynadı mı? Bilmiyorum. Karakteri şarkıcı mı? Evet. Karakteri çocuğu var mı? Evet. Karakteri uzun saçlı mı? Evet. Karakteri hiçbir televizyon şovunu sormuş mu? Evet. Karakterin erkek çocuğu var mı? Evet. Vay, Akinatör Barış Manço'yu bildi. Videomu beğenirseniz like atın, kanalıma abone olabilirsiniz.